Burası Kuşkayası'ndan, Gürlevik'ten gelen tertemiz, çok berrak bir suydu. Ama şu anda berraklığı bıraktı. Maden yıkıyorlar. Komple maden posası geliyor. Köylüler ırmağın kenarına gidip de ayaklarını bir suya sokamıyorlar. Bu suyu bu ırmağın güzergahında olan köylülerin hayvanları içiyor. Zehir akıyor yani anlayacağınız. Hiçbir muhtar gidip de ne maden yıkayan kişiyle konuşuyor ne de yani belli mercilere gidip bir dilekçe veriyor. Bu su akıyor, muhtarlar, köylüler bakıyor. Yazık, günah. Bu suyu içen hayvanlara, suya gelip ayağını sokan insanlara. Bunun bir çaresine bakılması lazım. Maden yıkayan müteahhitle mi konuşulur? Valilikle mi konuşulur? Kaymakamlıkla mı konuşulur? Bunun önleminin alınması lazım. Zararı var mıdır, yok mudur? Suyun tahlilinden sonra belli olur o. Onu yapan da yok. Böyle işte. Burası Kırkgöz'ün köprü. Bu suyun üzerinde bir sürü piknik alanları var. Piknik de yapılmıyor. Suya da girilmiyor. Herkes İstanbul'daki gurbetçiler köylere geliyor. Denize girmeyip burada temiz su buluruz, temiz suya gireriz, güneşleniriz, E vitamini alırız diyorlar ama D vitamini alırız diyorlar ama yok. Bu suya insan girip de güneşlenemez, yüzemez. Suyun kirliliği ortada işte.
Bu suyun üzerinde hiç yoksa 40-50 tane köy var. Belki de daha fazla. Çaltı çayına karışıyor. Oradan Fırat'a karışıyor. Canlı yaşaması mümkün değil yani bu suda. Hiçbir tane balık yok. İnsanın kullanamadığı suyu hayvanlar kullanamaz. İhtiyaçlarını gideremez. Hani dedik önceleri yağmur yağıyor, sel geliyor ondan bulanık ama öyle değilmiş. Suyun dibindeki tortuyu görüyorsunuz. Bembeyaz. Bu suyun içindeki tortular. Gerekli işlemlerin yapılması lazım. Önlemlerin alınması lazım. Burada insanlar gelip suya girip güneşleniyordu şurada. Şu kavağın dibinde. Burası piknik alanıydı. Ama şu anda ne araba var, ne gelen var, ne giden var. Suyun renginden de belli zaten. İnsanlar buraya geliyor, su bulanık diyorlar, geri gidiyorlar.